Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugünkü videomuzda X D R P oyununu oynayacağız. Ee, çok güzel bir haberim var. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben oyunda creator oldum. Beni eklemek isteyenler ismim ve numaram ekranda göstereceğim. Ee, ondan sonra şimdi creator olma e, özelliği yakında herkeste olacak. Yani onun yanında tabii ki de şartlar olacak P K X D oyunu gibi. Şimdi arkadaşlar yeni açılan şeyleri e, sizinle bakacağım. Şimdi gördüğünüz gibi ilk önce üst giyim açıldı. E, tişört falan işte. E, sonra burada ceketler de açıldı. Gerçekten bunları sabırsızla bekliyordum. Çok güzel çünkü. Şimdi en çok sevdiğim şey bu siyah giydiğim şey. Yani nasıl desem onu. Sonra o pembe. Arkadaşlar pembe ceket. Bu da çok güzel. Yani bunlarla gerçekten bir sürü kombin yapabilirsiniz. Ee, ondan sonra yani hmm, burada pantolonlar var. Yani bunları çok tercih etmiyorum kullanmalarını, yani çok kullanmıyorum ben. En çok etek falan. Şimdi arkadaşlar etek kısmı, kısa pantolon, sonra uzun pantolonlar da var burada ama. Yani diyebilirsiniz öyle. Ama etekler gerçekten çok güzel. Çok beğendim onları. Ee, Japon kıyafetlerine benzeyen etekler de var. Şimdi ama başka renkle gördüğünüz gibi bu, bu mesela. Ama bunu çok tercih ettim çünkü kıyafetlerle daha güzel kombin yapabilirsiniz. Ayakkabılar açıldı ama aralarına en çok tercih ettiğim bunlar yani. Şimdi şapkalar açıldı. Burada cadı, sonra hırsız, ee, sonra burada Uğur Böceği, Mucize Uğur Böceği. Yani biraz benziyor. Aynı demeyeyim yani. Sonra işte aşçı, polis. Burada arkadaşlar kulak aksesuarları açıldı. Bir de şey var. Kulaklık yani gördüğünüz gibi. Şimdi gözlükler var burada. E, maskelerde hiçbir şey açılmadı. Aynılar yani. Hiç değişmediler. Şimdi arabaları göstereyim ben. E, bir sürü araba açıldı. Bana çok için çok mutlu oldum. Şimdi bu araba niye açılmıyor? Henüz aç kullanamazsınız. Niye? Arkadaşlar ya açılmadı. Şimdi oyun ilk başladığında gerçekten çok şey, nasıl desem yani. Ee, ne adı ya? Çok takılıyor. Oyun çok takılıyor gerçekten. Hiç beklemezdim öyle yani. Şimdi bilmiyorum e, biliyorsanız ama ev alırsanız siz, yani oyunda ev yaptırırsanız şey müzik özelliği var diye biliyorum, tamam mı? O açıldı. Dün akşam saat yaklaşık yani gece yarısı açtım, baktım açılıyor. Vallahi çok güzeldi yani. Hatta müzik koydum falan. Şimdi sabah uyandım, baktım, oyuna girdim. Gerçekten çok şaşırdım. Yani oyun hepsi takıldı. Yani gerçekten çok bekliyordum bu özelliği. En çok müzik özelliği. Gerçekten böyle güzel müzikler e, koymuşlar yani. Şimdi arkadaşlar bilmiyorum siz beğendiniz mi oyunu, yorumlara yazın. Bu videonun sonunda umarım beğendiniz. Başka bir videoyla buluşmak üzere. Görüşürüz.